Yöneticiler uzaktan yönetme konusunda nelere dikkat etmeleri gerekiyor dediğimizde, öncelikle çalışanlarının eğer uzaktan çalışmayı ilk defa deneyimlediği bir dönem ise burada biraz hoşgörülü olmaları gerektiğini söylemek isterim. Performans düşüklükleri olabilir. Herkesin uzaktan çalışmaya verdiği tepkiler farklıdır. Dolayısıyla bunları çok iyi gözlemlemek gerekir ve biraz hoşgörülü, biraz zaman tanıyıcı şekilde yönetmekte fayda var. Özellikle yine bu dönemlerde eğer ilk defa uzaktan çalışma deneyimliyorsa çalışanlar, iş aktifes kararları kadar ağır kararlar vermemek, belli bir süreyi deneyim ve gözlem süreci olarak geçirmek ve çokça da destek ve dayanışma içerisinde olmak gerektiğini söylemek isterim. Bir kere çok önemli bir şekilde teknolojiye yakın olmak lazım. Eğer yatkınlık ve yakınlık yoksa bunların oluşturulmasına yönelik destek mekanizmalarının oluşması gerekiyor. Yine dijital yönetimlerde, uzaktan yönetimde yöneticinin kendi rutinlerinin önemli bir kısmını dijitale taşıması mümkündür. Bu dijitale taşıma aşamasında da hangilerinden fayda sağlıyor, hangileri aslında ayağına takılıyor? Bunlarla ilgili de mutlaka bir deneyimlerden öğrenme kültürünü oluşturmak gerekir. Hem kendisi hem de çalışanlar açısından. Yine bu süreçte geri bildirimler vermek, çalışanlara eğer bu bir geçiş süreci ise bu geçiş sürecinde sıkça iletişimde bulunmak, geri bildirimler vermek, yine çözümün bir parçası haline getirmek, soru ve sorunları, bu geçiş döneminin sorunlarını konuşuyor olmak ve bunu çalışanları çözümün bir parçası haline getirmek, nasıl çözelim konusunu onlarla konuşuyor olmak çok önemli. Yine çalışanlarda bir takım sosyalleşme istekleri olabilir, dijital sosyalleşme ortamları da yaratılabilir veya haftada bir gün ofis ortamı, işte 2 gün ofis ortamı, 3 ya da 4 gün ev ortamı gibi dağılımlar söz konusu olabilir. Bu her zaman her şekilde kurumların kararına, kurumların yönetimlerinin kararına bağlı olarak değişecektir bu uygulamalar. Burada da yöneticinin kendisine bu uzaktan çalışma modelinde ve Yan yana çalışma modelinde, yüz yüze çalışma modelinde neleri iyi yapıyor, nelerde gelişim alanı, yine bu konuda da mutlaka kendisine dönüp bakmasında fayda var. Yine yöneticinin uzaktan çalışmada takdir etmesi, beklentilerini net olarak ortaya koyması ve bu beklentilerin net ve hangi vade, hangi sürede beklenildiğine dair bir netliğin ortaya konması çalışanlar ve iş performansı açısından çok önemli. Çalışanın o kendisine bırakılan özgürlük alanı içerisinde hangi zaman diliminde neyi teslim etmesi gerekiyor ve kendisinden nasıl bir performans beklendiğini belirsizlikler içerisinde değil, netlik içerisinde anlaması, fark etmesi önemli. Teknolojiye yakın olacak, özgürlük alanı olacak, hedefini net olarak bilecek, hedefin hangi zaman diliminde gerçekleşeceğini bilecek, yani ne yaparsa başarılı olacak, bunun çalışanlar tarafından çok iyi anlaşılması gerekiyor. Geçiş süreci sonrasında aslında çalışanların daha çok adapte olacağı konunun herkesin kendi pozisyonunda işinin lideri olması gerektiği ve bu yetkinliklerin onlar tarafından da, yani iş yapışta kendi işlerini yapma, kotarma, sonuçlandırma, performans görüşmelerine gelmeye gelecek bütün kaslarının güçlenmesi şeklinde olacaktır. Yani bu sık iletişim, çok sık iletişim, çok geri bildirim verme, daha çok geçiş aşamasında söz konusu olacaktır. Bu sistem oturmaya başladığı süreçte daha çalışanların hedef odaklı çalışmalarını, sonuç odaklı çalışmalarını yapacağı ve net hedeflerini bildiği, teknolojiye yakın olduğu ve sonuçlar üzerinden değerlendirmelerin yapılacağı bir döneme geçiş olacaktır diye inanıyorum ben.